En güzel isimler. El-Bedi. Hayret etmekten yorgun düşmüş bir adam bu. Gördüğü her şeye hayret makamından bakıyor. Öyle ki kimileri şaşkın diyor ona. Lakin o asıl şaşkının kendisi değil, baktığı, gördüğü her şeye hayret etmeyen diğerleri olduğunu biliyor. Bir bebeğin süt dişlerine bakıyor mesela. Eşsiz ve tam da olmaları gereken yerde olmalarına hayret ediyor. Bebeğin gülümsemesine hayret ediyor, acıkınca ağlamasına, annesinin kucağını bulunca büyük bir huzura kavuşmasına hayret ediyor. Bir uçağın kalkışına hayret ediyor mesela. Kimi günler havaalanına gidip uçakların kalkışını izliyor ve her seferinde işte yine oluyor, işte yine oluyor, işte yine oluyor diye çığlıklar atıyor. Bir şarkının sözlerine hayret ediyor mesela. Bir insanın aklına bunca güzel sözü, bunca güzel bir müzikle sıralamak nasıl gelebilir acaba diyerek şaşırıyor bütün güzel şarkıların karşısında. Bir kartalın gözlerine hayret ediyor mesela. Karnını doyurabilmek için avını ta ötelerden görüp süzülerek toprağa doğru uçmasına, yere çarpmasına saliseler kalmışken avını kapıp havalanmasına hayret ediyor. Kız Kulesi'nin önünden izlediği güneşin Sultanahmet'in arkasından batmasına hayret ediyor mesela. Niçin bunca güzel batar ki batmakta olan bir şey? Niçin bu batışta hayatın anlamı varmış gibi gelir ki insana diye soruyor etrafındakilere bu manzarayı her izlediğinde. Asıl bir vapura binip Üsküdar'dan Eminönü'ne geçerken görmelisiniz siz onu. Vapurun denizin sularını yararak ilerlemesine, boğazın güzelliğine, martıların simitleri havada yakalamasına, vapurda içilen çayın dünyanın en keyifli çayı olmasına, hepsine ayrı ayrı ve her seferinde hayret ediyor. Susayınca hayret ediyor. Bir bardak suyla susuzluğunu giderince daha da artıyor hayreti. Uykusunun gelmesine hayret ediyor.
Birkaç saat dinlenip de zımba gibi olunca daha da artıyor hayreti. Hayır, kimseden farklı bir adam değil bu. Sadece Allah'ın yarattıklarının, insanların Allah'ın izniyle yapıp ürettiklerinin birer hayret ve şükür vesilesi olduğunu biliyor. Çünkü tüm yaratılmışların ve insanların Yaradan'ın izniyle yaptıkları her şeyin birer mucize olduğunu hepimizden çok hissediyor. İşte Yüce Rabbimiz, misalsiz, benzersiz, insanı hayretlere düşüren sayısız şeyin ve sayısız alemin yaratıcısıdır. O yüzden Allah'ın güzel isimlerinden biri de Bedi'dir. O, örneği bulunmayan şeyleri icat edendir, yaratandır.